Kıymetli arkadaşlar, bugün de zirve kardeşlik için dua öğreneceğiz. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de bize dua öğretiyor. Rabbena la tec'al fi kulubina gillen lillezine amenu Rabbena inneke raufur rahim. Yani Allah'ım benim kalbimde bütün Müslümanlara karşı soğukluk bırakma. Şüphesiz ki sen çok şefkatli ve merhametlisin. Biz biliyoruz ki bütün Müslümanlar birbirlerini din kardeşi olarak görmeli, birbirlerine en küçük olumsuz bir duygu beslememelidir. Olumsuz bir duygu beslemediği gibi dua etmemiz de aynı zamanda kardeşlik görevimizdir. Dua içerisinde geçen gıl kelimesi soğukluk olarak tercüme edilmektedir. Bakın dikkatinizi çekti mi bilmiyorum. Nefret demedi, kıskançlık demedi. Bunlar zaten yasak şeyler. Allah-u Teala Müslümanlar arasında soğukluğun bile olmaması için bize dua öğretiyor. Demek ki Müslümanların bir araya gelmesini, birlikte iş yapmasını, oturup muhabbet etmesini engelleyebilecek her türlü negatif duygudan, olumsuz düşünceden Müslüman uzak durmalıdır. Müslümana yakışmaz. Bir diğer husus duada lillezine amenu, iman edenlere karşı diyor. Yani Allah-u Teala senin grubundan, senin ırkından, senin partinden, senin teşkilatından olanlara karşı demiyor. Amenu, iman eden herkese karşı kalbimde soğukluk bırakma. Biliyorsunuz tanımlarda şöyle bir ifade vardır. Denir ki tanımlar kapsadığı bütün fertleri içine alır, kapsamadıklarını da dışına bırakır. Ne demek istiyorum? Amenu dediğimiz zaman bütün Müslümanları içine alır. Bizler bütün Müslümanlara şeksiz şüphesiz hiçbir şekilde kalbimizde en ufacık bir soğukluk beslememek kardeşliğimizin görevidir. Ama Allahu Teala insanları demedi, iman edenleri. Demek ki bizde burada asıl görevimiz soğukluk beslemememiz gereken Müslüman kardeşlerimizdir. Dünyanın neresinde olursa olsun, ırkı ne olursa olsun, hayat tarzı sizin gibi olmasa da, dünya anlayışı, nezaket anlayışı, temizliği sizin gibi olmasa da, dünyadaki bütün Müslümanlar bizim kardeşimizdir. Biz onlara samimi bir duyguyla onlara karşı kalbimizde en ufacık bir nefret değil, kin değil, burudet yani soğukluk bile beslememek bizim görevimizdir. Şimdi kendimize soralım. Benden farklı düşünen, benim partimden ya da benim teşkilatımdan ya da benim grubumdan olmayanlara karşı kalbimde bir şeyler var mı acaba? Sadece bu gruba üye olduğu için asla olmamalıdır, olamaz da. Hata ederse kişiliklere değil, biz hatalı davranışa tepki gösteririz. Allahu Teala cümlemizi bu duayı duygularıyla, hissiyatıyla yaşayıp bütün Müslümanları kardeş bilip kalbinde en ufacık bir şekilde kin, nefret ve soğukluk beslememeyi hepimize nasip eylesin inşallah. Bir daha duamızı tekrarlayarak programımızı bitirelim. Rabbena la tec'al fi kulubina gillen lillezine amenu. Rabbena inneke raufur rahim. Hayırlı günler efendim.